Cümleten selamünaleyküm. Kanala tekrardan hoş geldiniz. Şu anki çekeceğim video kanalın ikinci videosu. Ama bu videonun kuluçka makinesiyle şu an alakası yok. Bilginiz olsun. İzleyecek arkadaşlar ona göre izlesin. Diğer hayvanlarımla ilgili video çekeceğim. Hem de video başlangıcım şundan dolayı arabada oldu. Ben köpeklere tavuk getirmiştim. Direkt köpekleri arabanın etrafına gelince bir hemen video çekeyim dedim. Arkadaşlar bakamayacağınız hayvanı sahiplenmeyin. Sağa sola köpekleri bırakmayın. Bakın mesela bu şimdi arabadan indiğimde göreceğiniz bu köpekler sadece iki tanesi. Burada yaklaşık bir 15-20 tane yakın köpek var. Tamam, iki tanesi bizim bu tarlanın yanından ayrılmıyor. Bize de yardımcı oluyor. Tilki, domuz falan gelmesini engelliyor ama onun dışında mesela bir tane geldi hamile. Burada 4 tane yavru doğurdu. Sonra yavrulara bakamadı. Buraya geldiğinde zaten doğum aşamasındaydı. Doğumun çok yakındı. Muhtemelen beslenememiş. Sütü olmamış. 4 tane yavru doğurdu. 4'üne de bakamadı. Ondan dolayı yavrular öldü. Sonra köpek gitti buradan. Yani indiğimde zaten göstereceğim köpekleri de size. İki tanesi şimdi burada. Yani yapmayın, atmayın köpekleri. Bakmıyorsanız almayın. Bakacaksanız da salmayın. Şimdi iner inmez göstereyim size de. Gel, gel bakın buraya gel. Gel. Gel bakalım. Gel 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 gel. Gel. Gel bakın buraya. Ne yapıyorsunuz lan? Ne yapıyorsun? He? Ne yapıyorsunuz? He? Ne yapıyorsun? Acıktınız mı? Gel. Gel bakalım. Gel. Şöyle ben bir arka kameraya geçeyim. Gel. Al bakalım. İşte kavga etmeyin, kavga etmeyin. Dur. Gel. Al bakalım. Gel. Al bakalım. Boyundan büyük tavuğu aldı gitti. Hadi bakalım. Yürü. Diğer köpekler de buralarda bir yerlerde oluyor genelde. Tarlaların içinde. Bakalım birazdan gelirler onlar da. Tavuğun kokusuna gelirler birazdan.
Gel gel kara kızım gel. Gel gel. Kıtı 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 kıtı. Nerede bu? Annem. Annem. Bir tanem bir tanem bir tanem yavrum benim. Küçük küçük.
Ha bunda kafasına çıkmış.
Gel.
Kafasına yapışmış anne.
Ha.
Gel.
Şunu da koparalım.
Gel.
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 Kopar da ez.
Nereye gitti o? Buraya bir yere.
Düştü mü elinden?
Ha, düştü de nereye düştü?
Dur, dur.
Küçük bir şey.
Küçük müydü? Çıktı mı?
Çıktı da. Gel. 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 Aşkım.
Evet arkadaşlar, burası da bizim tavukların, koyunların, ekinlerin olduğu yer. Bunlar bizim sadece şimdilik yumurta tavuğu. Yumurta sattığımız için yumurta tavukları. Yani cins değiller. Sadece bir tane siyah astrolop horozumuz var cins olarak. O da tek kalıyor zaten bunların yanında. Öyle bir cins falan yok. Sakız koyunlarımız, kuzularımız var. Koçumuz var. Bunlara annem bakıyor. Ne yapıyorsun lan? Pamuk nerede? Bizim kuluçka makinesinden çıkan civcivler de 15-20 günlük bir ayın sonunda hepsi buraya gelecek. Burada 4 dönüm yer var. Burada yayılarak büyüyecekler yani öyle hazır yemlik bir durum olmayacak. Burada onun dışında tavuklar dışında ekinimiz de var. Şu anda taze soğan ve mor lahana var. Onlar bu hafta bir aksilik olmazsa toparlanacak. Sonrasında tarla sürülecek. Yarısı sürülmüştü, yarısı daha sürülecek. Şu mor lahanaları koparmamız lazım öncelikle. Kendilerine geldiler zaten. Toplanma aşamasındalar. Olmayanlar var da onlar da yapacak bir şey yok artık. Çünkü biber ekmemiz lazım artık. Bir de şurası da çok su gölleniyor orada. Orada biraz toprak eksikliği var. Ondan dolayı orada biraz mor lahanalar çürümüş. Onları düzenlemeye çalışacağız. Horozlarımız bizim pazardan alınma horoz. Pazardan alıp kendimiz büyüttüğümüz horozlar. Zaten oradan tavuk çıkması imkansıza yakın. Hiçbir şekilde tavuk satmıyorlar o pazarlarda. Hep horoz çıkıyor. Onlar yaklaşık 7-8 ay oldu mu anne bunlar?
Gel.
Horozlar.
Horozlar mı? 8 aylık.
8 ay falan. 8 aylık falan.
8 aylık beyazlar.
Evet, beyaz horozlar 8 aylık civarında.
Kızım. Gel. Gel.
Diğer tavuklar da normal.
Ben soğan yok.
Yumurta tavuğu. Sen ben de geleceğim zaten o tarafa.
Biz burada isteyen müşterilere de yani bir şeyler yemeye içmeye gelen müşterilere de organik ürün olsun diye hiç ilaçsız kendi yetiştirdiğimiz işte yazın biber, patlıcan, domates, salatalık, ne bileyim kabak falan oluyor. Yani bu aylarda da isteyen olursa lahana falan satabiliyoruz gelen müşterilere ya da kendileri girip de toparlayabiliyorlar. Onlar da öyle istek olduğunda hani kendi toplamak istediğinde izin veriyoruz.
Murat bak dereotlarını görüyor musun? Murat.
Lahana falan toplayabiliyorlar. Taze soğan, dereotu, maydanoz.
Dereotu var, maydanoz.
Onlar da toplayabiliyorlar. Yazın genelde biber, domates falan toplamak istiyorlar da lahanaya pek istek yok daha doğrusu. Onun dışında taze soğan falan da oluyor. Şimdi buraları biraz biz bilerek koparmadık. Lahanalar toplandıktan sonra koyunlarımız buraya salınacak. Koyunlar burada yayılacaklar bir süre. Burayı temizledikten sonra sürülme olacak.
Soğanlarımıza baksana pek güzel oldu ya.
Taze soğanlarımız da güzel.
Otun içinde ama çok güzel oldu. Baksana şuna bak. Murat görüyor musun?
Hı hı.
Soğanlara bak. Çok güzel oldu soğanlarımız.
Ufak tefek sararmalar oluyor soğuktan. Onları uçlarını kesiyoruz.
Evet, soğuktan oluyor oğlum onlar. Soğan götürür müsün?
Götürürüm götürürüm. Toparlayalım. Burada birkaç tane meyve ağacımız var. Zeytinler var. O tarafa kadar gidiyor. Buraya fi ekildi, yonca ekildi.
Yulaf.
Yulaf daha doğrusu. Yulaf ve fi koyunlar için.
Koyunlara.
Onlar da bayağı çiçek, yanlarına çiçek açmış anne de.
Murat bu da örük ağacımız.
Evet.
İnşallah soğuktan dökülmez.
İnşallah.
Şu armut.
90-100 tane falan zeytin ağacı var. İnşallah bakalım bu sene güzel verim bekliyoruz zeytinlerden.
Aslında zeytinlerin dibine gübre döksek iyi olacak da. Ama o adam dedi ya alın bir 3-4 çuval diye.
Ama 3-4 çuval yetmez ki o kadar şey.
Yeter lan oğlum, çok doldurmayacaksın ki onu. Az az dolduracak. Çuvallayacaksın getirip şey.
Tavuklar zaten hep salma bizim burada. Kendi tavuklarımız. Hani yumurta satıyoruz ama kapatmıyoruz tavukları. Diğer civcivler de bu şekilde olacak. Bizim o benim kendi cins besleyeceğim civcivler de aynı şekilde.
Gördün mü orada şeyler?
Bunların
Enginarları gördün mü?
nerede? Bakacağım dur. Bunlar gibi onlar da. Senin enginarları mahvetmişler ama herhalde. Diplerini eşelemişler. Ama iyi yine çiçeklenmiş. Annemin enginarlarını diplerini eşelemişler. Aynı bu şekilde olacaklar işte o civcivlerde.
Sağlıklı olacaklarını düşünüyorum yani. İşte şuraya da bir çare bulacağız. Buraya bir toprak falan getireceğiz muhtemelen. Çünkü çok yağmur yağdığında şuradan, orada bir yol var. Oradan su geliyor. Şu kapının tam buradan böyle aka aka buraya kadar geliyor.
Enginarları gördün mü?
Gördüm gördüm. Buraya hep gölleniyor. Yani bizim hortumdan açtığımız suyla alakalı değil bu aslında. Buranın yağmur suyuyla olan bir problem.
Bak ne
O da buranın toprak azlığından oluyor benim tahminim. Toprak az çünkü burada. Ona bir toprak gelecek. Eğer sürene kadar bu lahanaları koparıp sürene kadar getirebilirsek güzel olur. Getiremezsek çünkü buraya bir şey ekemeyeceğiz. Çünkü bu kadar suyun içinde çürür ekeceğimiz şeyler. O yüzden ekmek mantıksız olacak. Zaten o yüzden lahanayı da ekmemiştik. Bakalım Engin, annem de 3-5 tane Engin. Telefonun hafızası dolduğu için videoyu kapattı da. İşte bunlar da bir sonraki dönem olacak muhtemelen. Onun dışında da bu videoda başka bahsedebileceğim bir şey var mı bakıyorum. Şu anlık yok sanırım. Yine de merak ettiğiniz, çekmemi istediğiniz bir şey varsa yine de çekerim.
Bak bunlar da tere tohumu. Tere çıkacak. Tere tohumu. Tere.
Şunlar mı anne?
Aha bunlar.
Şunlar değil mi?
Hı hı.
Şunlar.
Evet. Bak bunlar tere. Şu beyazlar roka tohumu olacak.
Bunları da alacağız o zaman değil mi?
Evet buna bak tohumlanmış gördün mü bak. Bak bunlar tere tohum olacak.
Evet.
Şu beyazlar var ya. Ha bunlar da. Bunlar da roka tohumu.
Evet.
Bak tohumlanıyor görüyor musun? Sürüm mürüm değil.
Onları bir dahaki sezon dikeceğiz değil mi?
Dikeceğiz de işte kuru yaşlarını sürdürürsek bilmiyorum ne yap.
Ama alıp sonradan dışarıda kurutsak.
İşte daha çekirdeği oluşmamıştır ki bunu. Çekirdekleri oluşsaydı. Bak şuna iyi. Buna kuruyacak dalında. Takır takır olacak.
Bunları hep ezmişler.
Ya tavukla ezi işte bu horozlar var ya.
Olsun. Olursa olur, olmazsa yapacak bir şeyimiz yok.
Bak lahananın biri çok böceklenmiş.
Lahanalar maşallah güzel olmuş.
Aha bak gel gel. Gel gel. Şu böceklenmiş bak.
Evet ama böcek değildi. Aa, çok kötü olmuş. Bunu keselim.
O var başka yok.
Keselim bunu hemen.
Sök koyunlarımı dışarı.
Hatta sökelim. Dışarı atalım. Koyunları atmayalım da.
Başka yok zaten. O var sadece.
Evet.
Bak şunlar güzel oldu ama.
Evet.
Değil mi?
Birkaç tane olmayan var da. Olsun, olanları satarız artık.
Evet.
Bunlar da pazarda satılacak muhtemelen.
Evet.
Eğer hepsini tek seferde bitiremeyeceğimiz için muhtemelen pazara götüreceğim ben. Pazarda satacağım. Yine ufak tefek gelen insanlara satıyoruz ama muhtemelen bu kadarı bitiremeyiz. Bozulmasın diye. Bunları pazara götürmem lazım. Pazarda satacağım.
Bir tane enginar diktiydim. Baksana.
Telefon hafızası da yine doldu. Kusura bakmayın. Videoyu böldük tekrardan.
Buradan sonrasında da dediğim gibi bunlar satılacak pazarda. Perşembe günü falan sökersek cuma, cumartesi, pazar bizim orada pazar oluyor. 3 gün bunları pazarda satmaya çalışacağım ben. Ondan sonrasında da diğer haftada muhtemelen <clears throat> biber için yer açmış oluruz biz buraya. Biber dikimi yapılacak.
Horoza bak maşallah. <laughs> Onun kuyruğunda sagurga mı var lan, ne var?
Maşallah. Hayır be.
Ne o? Bir şey var üstünde.
Pisliktir. Pislik.
Gördün mü?
Bu da siyah astrolop horozumuz.
Kucuğum gel. Gel. Gel babacığım gel. Gel. Kıt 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 kıt. Gel. Kıt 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 kıt. Bak.
Aralarında zaten tek cins horozumuz bu. Diğer iki tanesi pazar malı. Civcivken alınmıştı dediğim gibi. Ama astrolop horozumuz güzel.
Kuzum.
Genç. Büyüdüğünde maşallah hindi gibi oluyorlar onlar.
Gel. Gel babacığım gel. Gel babacığım gel. Gel kızım gel.
Bu videoda bu kadarlık olsun arkadaşlar. Abilerim, ablalarım. Diğer videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bir kusurumuz olduysa affola.
Gel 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 gel. Gel kızım gel kızım gel kızım gel kızım gel. Aşkım. Aşkım gel bakayım benim kızım. Annem sen neredesin sarı kızım benim. Sarı kızım benim. Oy, yerim ben seni. Kızım.
Hadi selam verin, kapatalım. <laughs>
Kızım. Hadi bay bay yap. Hoppa.